Speed bu yayından sonra bir daha asla Yamal'ın özel partilerine davet edilmeyecek. Her yıl olduğu gibi Ballon d'Or törenine katılmak yerine bu sefer Speed alışveriş yaparken I R L yayın açmayı tercih etti. İki yıl üst üste katıldığı için gitmemeye karar verdiğini ve bunun daha özel olmasını istediğini söyledi. Aslında davet edilmediğini söylemeye cesaret edemedi. Yamal Kopa Trophy'yi kazanınca Speed hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Sadece Ballon d'Or'u bekledi ve hemen yayın odasına döndü. İsimler anons edilmeye başladığında tanıdığımız Speed geri geldi. İtalyan mafyasının üyesi Donnarumma'ya Donnaharu dedi. Mbappe yedinci olduğunda Speed tüm sezon boyunca futbolu yakından takip etmiş gibi şok oldu. Sıra Rafinha'ya geldiğinde ise her şey patladı. Speed çılgınca davrandı ve Rafinha'nın ilk üçte olması gerektiğini, ilk beşte değil bildi. Son iki oyuncu kaldığında ise Speed kalbinin o kadar hızlı attığını söyledi ki sanki kendisi ödül alacakmış gibi hissetti. Dembele'nin adı anons edildiğinde Speed çok mutlu.